Sevinebileceğim tek yan var. Elif çeyrek finale gidecek. O yamyamların arasında en azından kafası rahat olacak iki hafta.
Haydi. Haydi. Kardeşim bağırma bağırma oğlum. Oğlum bak. Sağ sana mı soracağım?
Ben niye Barış diye bağırıyorum?
Oğlum takım arkadaşım değil miydin?
Yasin uzatma. Şaka yaptım. Şu an yapma.
Şey diyorum. Emre. Buraları mavi yapmışsınız ya. Biz kendimizi istediğimiz renge boyarız. Kimse karışamaz.